Selamın aleyküm arkadaşlar. Bugün oyun oynamayacağız ama size bir duyuru yapacağım. Bir şey soracağım daha doğrusu. Ben bugün Minecraft'a girdim. Ve böyle bir şey gelmiş. Bak bugün içinde bir daha girmiştim. Farklı bir arayüz çıkmıştı. Normal bir arayüz çıkmıştı. Ama şimdi farklı bir arayüz çıktı. Bu normal mi yani? Yok. Yoksa güncelleme mi geldi? Onu size sormak istiyorum. Hemen bir bakalım yeni blok falan bir şey gelmiş mi? Yaratıcı yap. Yeni bir tane hayvan gelmiş lan sanki. Hadi be. Annemden büyümesi benden. Vulu vulu. Vulu vulu. Bok gibi biyoma geldim. Aha. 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 Ne oluyor lan? Hayda. Değişik şeyler gelmiş ha. Oo. Aa! İçine mi gelmiş, ne olmuş? Soluk meşe kapı vardı zaten. Allah belanı. Elmas cevheri. Ya maden geldi mi onu söyle bana. Gelmedi. Odun geldi mi? Aa! Ha. Tamam. Bu var mıydı lan kızılsa? Vardı galiba. Şu an çok hey. Ulan. Dur. Dur. İn alta. Kapılara kadar in. Aa! Aa! Şaka yapıyorsun. Aa! Ananı! Ne diyorsun?
Ne diyorsun? Mantar ışığı. Tamam, burada yeni bir yenilik yok. Onda hemfikiriz. Aa! Abi acayip değişik eşyalar geldi. Şimdi bunları envantere attım. Kapılarda yeni bir şey var mı? Mumlu oksitletmiş bakır kapı. Var mıydı lan bu? He? Var mıydı acı? Demir çubuklar. Lan çok heyecanlıyım. Çok iyi şeyler gelmiş. Çok mutlu oldum lan. Bu ne lan? Bunu da atalım. Yeni yeni şeyler ya. İyice çıkardılar başımıza. <laughs> Ananana. Aa, bu da yeni gelmiş. Buradan bakalım buradan. Bir şey geldi mi burada yeni? Bir şey geldi mi? He, geldi mi? Gelmemiş. Kalkanda bir yenilik varmış. Şurada bir şey yenilik yoktur burada. Tam bunu bulmuştuk. Petek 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 petek. Abi ne değişik şeyler var lan. Ana, evet, tamam. Başka bir şey var mı? Ana ne? Yeni güncelleme o zaman. Net yeni güncelleme. <clears throat> Bu vardı değil mi? Yoksa solu köktü. Solu köktü. Onu biliyorum. Sarkan. Bu da yoktu. Bu da yoktu. Bu ne? Ananı. Sarkan. Bu da yoktu. Abi değişik şeyler gelmiş. Bugün içinde geldi ya, daha yeni geldi. Kahverengi yumurta. Ondan.
Bu gelmiş miydi ya? Gelmişti bu. Örümcek ağı geldi. Bu vardı zaten. Kasa vardı. Deneme canlandırıcısı vardı. Canavar canlandırıcısı vardı. Bunlar vardı. Bu vardı. Bunlar falan vardı. Bu ne? <gasps> Sizin ben anın çok iyi. <coughs> Şaka yapıyorsun. Abi çok iyi. Ağlayacağım, gözüm yaşlandı. Demir golem çağırmayı sonunda be. Şu demir golemle kardan olayını halletmişler ya. Cızırtı çağırma. Ay, duygulandım. Ne bu? Çamur iskeleti. O ne lan? Rüzgar çağırma yumurtası. Köylü çağırma. Hepsini de tasarlamışlar he. Warden çağırma yumurtası. Blaze. İribaş. Kurbağa. Zoblin. Cadi. Örümcek. Çok iyi be. Vallahi de çok iyi. Oyun kedi falan. Uy. Uy. Uy anam uy. Vay babam vay. O işe iyi el atmışlar yani. Havai fişek yükleri. Burada bir şey yok. Çok iyi ya. Çok iyi bir acı da ben nereye attım o cilalı blue? Cilali. Neyse boş ver. Evet. Şimdik. Cilalı buraya almazsam ama olmaz. Cilalı bloğumu ver. Bloğumu ver, bloğumu. Blokumu ver. Ay bloğumu ver. Ay. Ayıptır. Günahtır. Sütü annemden, büyümesi benden. Tıkı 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 tıkı. Şunu da atalım. Hatta şöyle koyalım ilk önce. Şunları deneyelim. Uhu.
Şurada deneyelim. İlk önce bunu. Iron Sheriff uçurum. Dur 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 dur. İnşallah telif yemem ha. Dur. Vay anam vay. Çok iyi. Vallahi çok iyi. Vay. Kafa sallayın. Dur. Oha lan, ayarlara gelince müzik de durdu. Dur lan, yapamadık. Şöyle yapalım, disco yapalım azıcık. Abi çok iyi. Şunu kapatalım ama lütfen. Lütfen kapa şunu. Lütfen. Şunu kapa. Kapar mısın dostum şunu? Dostum şunu kapar mısın? Oh be. Tamam ananın. Tamam, bu güzelmiş. Bayağı eğlenceli şarkı yani. Şarkı da ya. Devam edelim. Geliyor. Tam GTA'lık müzik he. GTA 6'ya koyacaklar mı müziği? Çok güzel lan. Adam moda sokuyor öyle.
Bu da çok iyi bir şarkımızdır. Artık başka bir beat drop falan veremezsin, değil mi? Verdi vallahi. Tamam, bu da böyle gider diye düşünüyorum. Bunu da kıralım. Bunu alalım. Bu da Lena Raine. Dur. Ben bir şey yapacağım. Onu şurada dinleyeceksin bak. Burada dinleyeceksin bunu. Bak şöyle yapacağım. Üf. Tamam. Çok güzelmiş. Çok güzel. Korku filmlerine koymalık. Sen neredesin? Koçun sen neredesin koçun? Güzel, bu da böyle devam eder. Şimdi biz bunu çalmıştık değil mi? Dur. Tamam, bunu çalmıştık. Şimdilik şunu koyalım. Bunu çalacağız. Yine Adventure of Relic. Gel parti yapalım. Gel gel. Gel. Sen bana mı geliyorsun? Hı? Gel zırh lan ben. Bu da güzel bir şarkıymış. Buna bakalım. Lena Raine Pigstep. Buna bakmıştık lan.
Tamam, hepsi güzelmiş. Şimdi yeni gelen bloklara bakalım. Gel şunları. Hop. Ya son sunset yap Allah için ya. Yap şunu genel genel. Vek soket ne lan? Kardeşim. Dur. Ne yapacaktım lan ben? Heh, tamam. Oyun. Gel şuradan. Şu an amuda kalktım. Ulan. Ya kardeşim. Evet. Heh. Oh be. Aydınlandık. Nereye gitti lan bu bize? Gel buraya. Evet, sağdım, sağımda kal. Şimdi yeni bloklar deneyeceğiz. Çamur sıkıştırma çamur vardı zaten ya. Soluk kesin buraya. Bakalım. Hop. Dur. Şuraya bir sıra halinde dizelim. Hop. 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 Reçine bloklar çok güzel lan. Şimdi anani anani anani. Hop. Hop. Koyamıyorum. Sıçtık, koyamıyorum. Heh, koyduk. Tam diğer bloklar işte orta, onlar çok da önemli değil. Hop, bunu koyamıyoruz. Ha, bu soluk biyomunda koyuluyum. Bak benim. Ha, bu sarkan kökleri koyalım. Bu da güzelmiş. Yani olarak güzel bloklar gelmiş. Yararlı bir güncelleme. Petek var. Ya blok mu? Ne bakıyor bu petek? Ne yapıyoruz mesela bu peteği?
Bu bir tek bir boka yaramıyor. Başka bir şey yok galiba. Kahverengi yumurta var. Ananin. Gel lan buraya. Ne çıkıyor lan senden? Dur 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 dur. Dur anani. Kahverengi yumurtayı ben niye attım? Mal mıyım ben? Kardeşim kahverengi yumurtayı yeri ver kardeşim. Şunu. Bu da mı atılıyor? Bu da atılıyor. Vallahi bu da atılıyor. Aha. Böyle biri geldi. Dur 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 kardeşim, dur kardeşim. Anani. Ver. Ver. Fener çiçeği tohumu. Ana. Ana. Bununla besleyebiliyor lan. Ananin ya. Dur. Ses çiftlesin bakayım. Aha. Seni bununla besleyeyim. Onu da bununla besledim. Tamam, bir şey değişmedi. Şimdi sana şöyle tek atayım. Bir bak değişmiyor. Yine et veriyorsun sen bana. Bir bok değişmiyor yani kardeşim. Ama turuncu yumurta oluyor kardeşim. Durar mısın? Lütfen. Ver besleyeyim seni. Dur lan. Sadece bundan besleniyorum. Diğerleriyle beslenmiyor mu yani sen? Bununla da besleneyim. Ula, ula hayat. Şuna vuracağım sana. O da yine bir şey değişmiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. 21 dakikanızı harcadım. <laughs> Videoya dislike atın. Şaka yapıyorum lan, şaka atmayın. Hadi daha fazla video için abone olmayın. Keyfinize göre. Olun veya olmayın. Hadi görüşürüz. Atarım yine video. Şaka yaptım kardeşim, atmam. Atarım ya da atmam. Ben videodan çıksana, ben bir şey yapacağım.
Kardeşim videodan çıkmadım bak görüyorum. Kardeşim bak videodan çıkmıyorsun. Ayıp ediyorsun. Kardeşim. Canım benim. Videodan çıkar mısın lütfen? Yapacağımı anladın birazdan. Kötü şeyler yaşanacak. Yapma. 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 Yapma kardeşim. Yapma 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 yapma. Yapma. Ayıp şeyler izleyenleri şey yok. He tamam. Endermite çağırma yumurtası. Heh. Ver şunu. Bir de bana koyun yumurtası lazım. Ver şunu. He. Ver bana, ver ver ver. Şimdi ortalık karışacak vazife. Bir şey alın işte. Hareket alın. <laughs> Al bakalım. Hemen. Hop. Sen siyahsın ama. Dur kardeşim. Aa olmadı. Niye olmuyor kardeşim? Bunu nasıl yapamıyorum ya? Şimdi sıçtım. Şimdi sıçtın, sana götten gireceğim. Sana götten gireceğim. Kardeşim. Kardeşim. Gel buraya şimdi. Senin ağzına sıçacağım. Çık dedim sana videodan. Çık dedim. Çık sana dedim videodan. Sana çık dedim. Çık dedim. Çık.